Görüyorsunuz değil mi? Hadi buyurun bakalım.
Gene gidiyoruz. Tamam. Buraya biz girebileceğiz mi ya?
Ne koy çantanı yesene.
Attım onu ben.
Nereye attın be? Sokağa mı attın?
He.
Şaşırdın mı?
Baktım birisi acıkmış, daha bakınıyordu. Verdim ona, yedi.
Aldı ye.
Olmaz mı?
Azıcık aldı ye.
Sevaptır, sevaptır. Millet yiyebilir gitsin. He, güzel olmuş.
Sen de ye.
Hapse tıkmışlar lokomotifi. Ötekinden çeksene. Bu ne ya? Herkesin elinde bir kamera çekip duruyor. Niye bakıyorsunuz ya? Ne var orada?
Hurma daha büyüyecek işte. Sen çek çek oğlum.
Hurma, ben hurmayı göreyim ya.
Ağaçlar yeni dökmüş galiba.
Sahte o, sahte.
Nerede yapıyor bunu hurma oğlum?
Bak orada yapmış yapmış.
Adam adam yatmış oraya.
Gel buradan bakalım. Gel. Gel. Şeyden mi? Kız kaybetti. Hemen bakalım hemen.
Boş ver ya. Hurma mı görmedik? Sen boş ver, arabaları gel.
Evet, şöyle yukarılara doğru seri bir şekilde çıkın. Arkaya doğru da geçeceğiz. Biraz canlı dolaşın ve dönelim.
Ya hocam canlı dolaştım. Platin diyor ki
Üzüm. Yontma taş devrinden taş. Ne yazıyordu? Okumuyor ki. Bildiğin taş ya. Hiçbir taş görmedim. Oo, bu güzelmiş. Aa, pasta buldum. Pasta değil mi bu ya?
Mısırlardan kalma galiba.
Tabii Mısırlardan Osmanlılar getirmişler mesela.
Nece yazıyor bunda?
Hı?
Türkçe yazmadı kesin. Hani yukarıda yazıyordu. Aha, tekerleğin icadı.
Bu ne biliyor musun?
Tekerleğin icadı.
Olur mu?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Bulgur. Bilmez olur mu ya?
Bizde de vardı. <laughs> Ortası delik tekerlek.
Yine alacağız buraları sizden. Yine rahat olun. Az kaldı. Tamam, yine Türkiye.
Oo, bunlar çok geride kalmış. Hocam en iyisi sen yaptın ya, vallahi yemin ediyorum. Ha? En iyisi sen yaptın.
Hocam, elemanlara dedim yine alacağız buraları sizden.